Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Red Ball'da ikinci bölümde miyiz? Üçüncü bölümde miyiz? Yine kaçıncı bölümdeyiz? Bilmiyorum. Bir yerde kalmıştık fakat bilmiyorum, hatırlamıyorum. Oo, burada bayağı ilerlemişiz. Yıldız, aa, onu nasıl alacaksın? Almak zorunda mısın? Aa evet, hatırladım, tamam dur. Şu su bölümünde kalmıştık. Burada bayağı gülmüştük. Hii, şimdi yapabildim. Tek attın, yemin ediyorum inanmıyorum sana. Burası için ne kadar uğraşmıştık biliyor musunuz? En son pes ettik. Yine son anda. Ama ne olacak oraya? Ha, şuradan başlayacaksın, tamam. Bayrağa geldik ya tabii. Şimdi yine çok dikkat et. Allah. Bunu öldürmeden. Aa, çok hızlı hamle yaptın. Bak onu öldürmeden karşı çarka at. Terazi mi diyeyim? Ne diyeyim? Kanka kendinde misin? İntihar ettin. Dur. Şimdi onun üstüne atlayıp mı öldüreceğiz onu? Dikkat et bak. Aceleci davranma. Evet. Neyse kurtulduk. Jindacığım çok hızlı olup karşıya atlaman gerekiyor. Dikkat et. Evet harikasın. Allah. Burada da aynı şey yapacaksın. Tüh. Arkadaşlar yine düştük. Burası zor. Burası çok zor. Bak tam nereye geldik. Bak buraya bir atlat. Aa, iki oldu. Üçünde de öldün. Bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, Jinda sinirlendi, dayanamadı. Aa, ama sen oraya şimdi geçmiş olmadın mı? Niye reklam izledin sen şimdi? <laughs> Git git hadi, korkma. Jinda çok gıcık oldu, konuşmuyor. Ay burayı da ne güzel geçmiştik Jinda. Sen restart mı dedin? Ne yaptın? Neyse yine tekte geçtin, aferin. Evet şimdi. Evet bayrağın oraya geldiğine göre. Bak burada dikkatli olacaksın, tamam mı? Ona dokunmadan üstüne düş. Aa! Şimdi şu anda çok sinirli arkadaşlar. Çok yorum yapmayacağım. Üstüne dokunma iki kere. Üstüne atlaman lazım. Evet bu şekilde. Allah, canlar gidiyor. Evet çok iyisin şimdi. Aa, Jindacığım çok dikkat et. Aa, gayret. Oh be, sonunda geçtik. Yemin ediyorum hiç geçmeyeceğiz sandım. Evet dikkat et. Dikkat et. Aa, niye öyle yaptın? <laughs> Jinda ne yapıyorsun? Dur kendine gel. Evet. Kutuyu atmamamız mı gerekiyordu acaba? Kutunun üstüne atlayarak. Ama sen kendini niye suya attın ki? Yıldızı boş ver ya, yıldız alma. Yıldızla uğraşma. Sadece karşıya geçmeye odaklan. Yavaş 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 yavaş, yıldızı almak için uğraşma. Sen niye yıldızla uğraşıyorsun?
Yıldızı almak için uğraşmıyorum ya.
Tamam tamam, sakin ol, sinirlenme. Tamam, kutuyu daha ileri bir yere atamaz mıyız?
Atılmıyor.
Allah dikkat et, dikkat et, dikkat et. Aha gayret şimdi zıpla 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 zıpla. Aa burası nasıl olacak peki?
Olmuyor ki.
Arkadaşlar bu bölüm birazcık zor. Yine bu bölümü hayatta geçemeyiz dedi. Ama bence Jinda yapar çünkü Jinda çok zor oyunları. Bak çok hızlı hamle yapıyorsun. Ha gayret bak gördün mü? Geçtin. Oh, oh Jinda'cığım. Mükemmel. Bak. Son anda düşecektim. Bak hızlı hamle yapma. Yıldız için yapıyorsun her şeyi. Yapma yıldızlar için.
Yıldız için yapmıyorum ya. Kutu düştü.
E tamam kutuyu ne yapacaksın? Sen kutuyu ne yapacaksın? Kutu düşüyor zaten.
Kutunun düşmemesi lazım.
E nasıl olacak o? Kutuyu düşürmeden nasıl götüreceksin? O kadar hızlı gitmiyor ki. Çok hızlı gitmiyor zaten.
Bilmiyorum nasıl olacak.
Bak en hızlı şekilde dene, kutu yine düşecek aşağı. Sen oradan kurtul.
Oradan gidince anne.
Şey mi, kutuya çıkıp mı diğer tarafa atlaman lazım? Tam deneyelim ya, deneye dene. Ama arkadaşlar kızmaya gerek yok. Ama olmaz yani, mümkün değil.
Mümkün değilse niye yapıyoruz?
Tamam normal kutusuz gider misin oraya? Sen oraya kutusuz hiç zıplamadın ki. Ne kızıyorsun? Oyun oynuyoruz ya.
Ne yapacağız? Bilmiyorum. Ne yapacağız?
Tamam sakin ol.
Al kutu da düştü.
E tamam kutuyu nasıl götüreceksin? Hadi dene.
Düştü, aşağı düştü.
Bence bunu yükseltip atlayacaksın oraya. Bak kutu var, gördün mü? Hemen kızıyorsun.
Al olmuyor, olmuyor.
Tamam olur ya, sakin ol. Ne kadar arkadaşlar sinirlendi ya. Jinda çok hırslı.
Olmuyor.
<laughs> Bir dakika sakin ol. Evet arkadaşlar şimdi bir de ben deneyeceğim. Bakalım Jinda <laughs> çok sinir. Aa yine aynı, tam buraya geldik. Ay ben buraya geçemem ki Jinda. Ben direkt başta suya gittim, gördün mü? Ben senden daha kötüleri de var. <laughs> Mesela ben berbat oyun oynuyorum. Bak ben senin gibi oynayamıyorum. Ama sen zaten ilerideydin. Niye öyle bir şey yaptın? Tamam sakin ol. Gitme geri. Heh, tamam şimdi tekrar. Evet. Tamam geldin. Ya bak ileri. Heh. Evet. Harikasın Jinda, yaptın bak gördün mü? Sakinleşince biraz oldu. Bak gördün mü? Sakinleşince oluyor. Evet geçtim bu kadar. Bravo Jinda, harikasın. Bak gördün mü oluyormuş. Arkadaşlar kızmaya gerek yok. Eğleniyoruz ama Jinda çok hırs yapıyor. Hırs yaptığı için de Sinirleri bozuluyor çocuğumun. Evet, burada kayalar var. Bence her hamleyi böyle görmediğimiz yerle mesela yavaş yapmak gerekiyor. Fayda var. Çünkü bazen ezilebiliyoruz. Evet, burada da checkpoint yaptın, tamam. Şimdi karşıya bakalım. Bak bir asansör var. Demek ki oraya gittikten sonra hızlı atlaman lazım. Aa, o boğuldu mu? Tekrar çıkmana rağmen.
Havuza değdiğin an niye bayılıyorsun?
<laughs> Şimdi diyor ki havuza değdiğimiz an niye bayılıyorsun? Tam yukarıdayken atlaman lazım. <laughs>
Ya ben Çince konuşmuyorum ki.
Evet, şimdi <laughs> bir kere daha deneyecek. Jinacığım dene bakalım. Sakince ama. Sakin ol. Her şey kızıyor ya, asabi şeker. Arkadaşlar siz de oynarken böyle oluyor musunuz? Hadi burayı da dene de tamam. Bak şu su bölümleri gıcık oluyor genelde. Jina'nın deviyle suya değdiğiniz an burada hızlı davranmayacaksın. Hop hop hop. Evet işte böyle boğalara geldik ninja. Geçtim, bu kadar basit. Bu kadar sinirlenmeye gerek yokmuş. Oradan geçmemiz gerekiyor. Ama onun bir yolu olmalı Jindacığım. Onun bir yolu üstten geç ya. Niye oradan? Ama üstten.
Ha, sen geçilmiyor ki.
Tam dur, o gidince çık. O gidince çık. Evet, çık şimdi. Evet, başardın. Tamam. Şimdi yıldızları toplayalım. Arabayı bırakma, lazım olabilir. Arabayla beraber gidelim. Ne olur ne olmaz.
Düşme düşme.
Tam orayı yükseltiriz ya. Arabayı bu tarafa it Jinda. Bu tarafa gelirse şey olur, düzelir. Şimdi buradan hızlı geçireceğiz, tamam mı?
Tamam.
<laughs> Tamam, bir daha geç ya şuradan, ne olacak? Çok hızlı bir şekilde arabayı geçiriyoruz. Çok hızlı olmamız gerekiyor. <laughs> Ya çok gıcık. Şurada zıplasak araba yukarı çıkmaz mı? Hop hop. O olacak gibi. <laughs> Bir daha dene ya. Deneyelim. Deneye deneye olacak. Tamam, çok götürmene gerek yok. Çok götürme. Şuradan itibaren devam et. Hoppa. <laughs> Onun üstünden karşıya zıplasak olmuyor mu? Ne kadar gıcık ya. <laughs> Ay, buraya çıktım. Şu araya <laughs> kafanı niye yiyorsun? Yavaş götürelim o zaman. Bak yavaş götürünce oluyormuş. Hız her şey değil. <laughs> Jinda, burası biraz garip. Çarkı biz döndürerek gidiyoruz. İlla alacak o yıldızları. Aa, su geldi. Evet. Hop. Arkadaşlar tek seferde götürdü. Vallahi iyi ki götürdü. Yoksa burada beni yiyecekti. <laughs> Araba gitti. Aa dur Jinda. Buranın üstünden karşıya zıplaman gerekiyor. Demek ki araba gitmeden önce aynen bu şekilde. Neyse checkpoint de yaptığımıza göre yine bir gıcık su bölümü gibi. Bu taş sana lazım olacak şimdi. Bak demedi deme.
Bu da lazım olacak.
Taşı götür.
Daş gel buraya daş.
Sonra niye taşı almadım dersin. Taşla beraber git.
Koş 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 koş. Daş yürü daş.
Evet. Bak gördün mü? Onu öldürmen gerek, yukarı çıkman gerekiyor. Allah vallahi sıkıntılı bir yer. Bir. Bir. <laughs> Jinda iki. Neyse aynı yerden devam edeceksin. Dur. Burası güzel.
Bir.
Bir. Tam sakin ol. Azıcık sektir kendini. İki.
İki.
Ve üç. Boss. Evet, ninja bosslara geldik arkadaşlar. Allah yine bunu nasıl öldüreceğiz? Bir sürü canı var bunun. Bir kere sersem bak bir canı gitti. Jinda dalga geçiyor. Allah Jinda iki oldu. Üstüne zıpla, üstüne zıpla. Üstüne zıpla. Üç canı kaldı. Aa boss. Aa bebek boss geldi. Hop. Sen tek seferde. Aa buna çarpmak mı gerekiyor? Hii, iki boss geldi. Eyvah eyvah. Jinda ne yapacağız şimdi?
Gel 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 hop.
Güm.
Bam.
Zıpla orada.
Gel gel hop.
Hop.
Gel.
Güm. Ama bunu da öldürmen lazım ki onlar gelmesin. Bak ters döndü. Aa bunu öldürmemiz gerekiyor. Daha güçlüleri geliyor Jinda. Gördün mü? Aa zor yapmışlar.
Ya.
Tamam dur. Dur sakin. İki tane normal gelecek. Bak boynuzlular gelmeden önce bunu bitirmen gerekiyor. Jinda çarp buna ölsün artık. Oo, bu ölmüyor mu? Git çarp sen kendin çarp. <laughs> Git. Korkma korkma. Bak iki tane daha geldi.
Gel.
Gel bak yükseliyor süre geçtikçe.
Gel babana.
Hop. Senin de bir canın kaldı. İyi değerlendir. Allah. Jinda.
Ya üstüne geliyorum.
Evet bölümü tekrar deniyoruz arkadaşlar. Ninja Boss. Bak gelmeden önce git. Gelmeden önce git. Küçük cücükler gelmeden önce git. Hop. Bir gitti cana. Bir daha çarp. Bir daha çarp. Kızım kaçma sana. Bir daha çarp. Çarp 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 canları gitsin.
O kırmızıyken olmuyor.
Ha öyle mi?
Evet.
Ha bak şimdi çözmüş olayı. Hemen git şu cüceyi de öldür. Hop. Kırmızı iken senin canın gitti.
Gel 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 gel.
O sakinken hemen üstüne gidelim.
Hop.
Allah geliyor. Benim bir canım kaldı. Eyvah. Geldi. İki tane daha geldi. Kesin öleceğiz bu sefer. Evet. Hoppa. Bir boynuzlar gelince ne yapacağız hiç bilmiyorum.
Evet, tekrar deneyelim. Sakinken yine bunu öldürüp hemen git. Hop. Allah, arada kaldın. Kendini direkt intihar ettin. Hop. Güm. Bu da sinirli sinirli geliyor. Kaçalım. Allah. Neyse bir şey olmaz ya. Sakin ol. Bunun kızgınlığı hiç gitmiyor ki. Biz bunu nasıl öldüreceğiz? Eyvah, çoğaldılar. Bu bölüm zor arkadaşlar. Biraz alıştırma yapmamız gerekiyor bizim. Başka türlü bunları <laughs> başına zıpladın. Evet. Aa, geliyor. Kaç kaç kaç. Evet, şimdi boynuzlar gelince ne yapacağız? Gördüğün gibi. Hop. Hop. Hop, zıplaya zıplaya bölüm geçireceğiz artık. Hop. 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 <laughs> Kafa kafaya. Hop. Evet, son bir şans daha deniyoruz arkadaşlar. Son bir deneme daha yapacağız. Evet, geçti. Ama bunun kızgınlığı geçmiyor ki. Ya şimdi son anda kurtuldun. Ne kadar sinirli bu. Sinirli küpler. Hop. Birincisi gitti. Biz öldürdükçe o daha da sinirleniyor. Şimdi sinirli gelecek tabii ki. Tabii ki kaçacağız. Evet, onun da sakin oldu. Aa, Jinda. Jinda çok yaklaşma. Burada zıpla. Evet, boynuzlarını kırdık. Gelsin, geleceği varsa göreceği de var. Hadi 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 hadi. Hoppa. Bir kere daha gel. Ninja Boss aşırı sinirlendi. Bir türlü bizi öldüremiyorlar. Geri dönüyor. Geliyor geliyor geliyor, zıpla. Hop. Evet. Bu şimdi bizim başımıza ne getirecek? <gasps> Jinda çok... Aa, git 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 git. Hoppa. İki canı kaldı yine, ha gayret. <laughs> Bir canı kaldı. Yine bir canı kaldı. Bir canı, sadece bir canı kaldı. Çap çap çap. Ve geçtik arkadaşlar Ninja Boss'u. Helal olsun sana. Evet, Ninja Boss güye patladı çak. Bu da ne? Aa, bunlar küçük küçük bosslar mı? Yeni bölüme, ormanın derinliklerine geldik. <laughs> Aynen. Videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.